Merhabalar, Fatih Şener ben. Yeni Yol Okulları'nda sportif koordinatör olarak görev almaktayım. Kurumumuzda beden eğitimi ve spor ana sınıfından başlayarak tüm kademelerde alanında uzman öğretmen ve eğitmenlerle sürdürdüğümüz, beden eğitimi dersini sadece bir müfredat dersi olarak değil, bir kültür ve yaşam tarzı olarak uyguladığımız, hem hayat rutininin hem de eğitim hayatının vazgeçilmez bir parçasıdır. Kurum kültürümüzde spor sadece fiziksel değil, bilişsel, sosyal, duygusal ve psikolojik olarak öğrencilerimizin gelişimine en önemli katkıları sağlayan olguların başında gelir. Bu doğrultuda öğrencilerimizin yaş grupları, fiziksel kapasiteleri ve hazır bulunuşluk düzeylerine göre temel hareket ve birleştirilmiş hareket becerilerinin kazandırılması, öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine göre bireysel veya takım sporlarına yönlendirilmesi, kısa, orta ve uzak hedefler şeklinde planlanmaktadır. Okulumuzda beden eğitimi dersleri haricinde sportif yarışmalar, farklı spor branşlarında sınıflar arası turnuva organizasyonları gerçekleştirilmekte. Yeni Yol Okulları Spor Kulübü bünyesinde basketbol, voleybol, yüzme, eskrim, tenis, masa tenisi, badminton, satranç, modern dans, jimnastik, binicilik, bisiklet ve yelken branşlarında faaliyet gösterilmektedir. Amacımız mümkün olduğu kadar çok öğrencimizin lisanslı spor yapması, hedefimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün istediği şekilde zeki, çevik ve ahlaklı sporcular yetiştirmektir.